Arkadaşlar tam Granny geldi. Şu anda birkaç saat.
Neyse İngilizceden 5'im var işte burada.
Arkadaşlar Granny'nin çocuğu da var. Granny'nin çocuğu da var arkadaşlar. Onlara yakalanmamak için ben.
Çok yükseltmiş. Sosyal.
Ne olurdu?
Güzel yükseltmiş olurdu sınavda.
Kaç geldi?
Yani 71
Orada gün arkadaşlar ben boş yere
artı 85 diyelim. Eşittir sözlü İyi sınav
Arkadaşlar zor kaçtım yine. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar pamuk durun, pamuk durun, tamam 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 arkadaşlar pamuk durun. Pamuk durun, çekil. Çekil bakalım. Kızım çekil. Arkadaşlar siyah beyaz kediniz varsa var bu gerçekten. Var. Var gerçekten arkadaşlar, gerçekten de var bu gerçekten. İnanmazsanız var. Ecrin Elçin inanmazsanız var. Oh, ama ben buna kıyamam ki. Git ve git. Arkadaşlar ama asla pamuk dönüş burada bırakmam.
Evet, ikinci yazıları şu an çok güzel. Özellikle de şunu kurtarmak oldu.
Tam da gol attım ya. Tam da gol. Pamuk, pamuk gel pamuk. Gel pamuk. Gel. Aşkım gel. Arkadaşlar burada bir süre sonra duracağız galiba. Ne yapalım? Arkadaşlar burada bir süre sonra durabiliriz. Ay, çok yoruldum. Ay, ay, ay arkadaşlar uyuyakalmışım ya. Birisi beni uyandırsaydı keşke. Gelen Granny galiba. Ay. Düşecek galiba. Düşecek gibi. Geliyor. Neyse. Geliyor. Hadi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.